Dördüncüsünü düzenlediğimiz bu etkinlikte sizlerle bir arada olmaktan son derece mutluyuz. Hepinize öncelikle hoş geldin diyoruz. Sanatçılarımız Ankara'da ilk sergilerini yapıyorlar herhalde. Öyle bir bilgi aldık. O konuda da özellikle heyecanlıyız. Sizleri ilk kez Ankara'da ağırlamaktan. Ankara'da sanat hayatının bildiğiniz gibi çok farklı bir yeri vardır, çok farklı bir anlamı vardır. Bu kapsamda da sanatseverlerin, sizlerin bugün gösterdiğiniz ilgi de ne kadar doğru bir iş yaptığımızı, dördüncüsünü düzenlediğimiz bu işin gelenekselleştiğini de bize göstermesi açısından bizleri çok mutlu etti. Ben hepinize hoş geldiniz diyorum. İyi seyirler diliyorum. Hepinizi Çankaya Belediye'miz ve Belediye Başkanımız Hüseyin Can Güner adına saygıyla selamlıyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Çeşitli tekrar yapılandırması üzerinde çalışıyoruz. Dekorasyonun genel çalışmaları bu şekilde çalışmalar.
Tamam.
10 Şubat, 10 Şubat'ta kaldı. Bu sene hepsi İstanbul'da. O yüzden özellikle Teşekkürler.
Sağ olun. İstanbul'dan da.
İstanbul, evet.
Galiba.
Evet, bu sene hepsi İstanbul.
Çok teşekkür ederiz. Harika bir sergi oldu. Hepimiz adına şahane oldu. Diğer arkadaşlarım adına da söylüyorum. Böyle bir salon beklemiyorduk. Çok teşekkür ederiz. Yani tek bir konsept yok ama tabii ki genel olarak zaten ezelden beri yaptığım gibi ataerkil sistemi eleştiren kadının toplumla olan mücadelesini anlatan işler çoğu. Ama tek bir sergimden çıkmış işler olmadığı için retrospektif. Şöyle ki retrospektif, son 20 yıldır ürettiğim eserlerin bir araya geldiği bilmiyorum.
Merhabalar, benim ismim Emrah Ablak. Burada Ankara'da Doğan Taşdelen Çağdaş Sanatlar Merkezi. Her katta bir sanatçının sergisi var. Bunlar 5 tane farklı disiplinde sanatçılar. Ben işin karikatür tarafını tuttum. Dijital art var, resim var, var, var. 9 Şubat'a kadar Doğan Taşdelen Çağdaş Sanatlar Merkezi'nde ücretsiz ziyaret edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim.